Hocam ben bir şey de yemiyorum. Yemiyorum ama vücudum tutuyor artık diyordum size. Hatırlıyor musunuz? Kampta da bunu söyledim. Şu anda ortalama 58 kiloyum boyuma göre. Gayet iyiyim ama asla şok diyet yapmadım. Bunun altını çiziyorum. Çünkü kendilerini aç bırakanlar var. Asla şok diyet yapmadım. Ve hocamın size tavsiye ediyorsunuz. Yürüyüş, spor. Hocam eksik etmiyor hayatından küçük egzersizler de olsa. Buna da dikkat etmeleri gerekiyor tabii ki. Tabii kişiden kişiye göre de değişiyor. Neye bünyesi ihtiyaç varsa. Ben şimdi o güne dönmek istiyorum. Yavaş yavaş sırrımızı açıklıyoruz. Nasıl değişime uğradım, nasıl değiştim, nasıl kilo verdim. İşte hepsi şimdi bu videoda kalemi kağıda aldıysanız başlıyoruz. Hocam, şimdi ben de ilk koyduğunuz ve fark ettiğiniz neydi? Size yemediğim halde kilo aldığımı söylemiştim. En büyük yapılan hatalardan bu. Kendini kısıtlayıp yememek.
Şimdi aslında bunun matematiğini bir yazı tahtasında anlatabilmeyi isterim. Bir yazı tahtasında. Yani bunu arkadaşlar ekran görüntüsü olarak yayınlarlarsa çok sevinirim. Kalori kısıtlamalarıyla kilo vermeye çalıştığınız zaman ne oluyor? Bir insanın bazal metabolizması var. Yani günlük harcamak zorunda kaldığı bir enerji var. Yani ne yaparsanız yapın günlük belli bir enerjinin altına düşmeniz. Düşmezsiniz. O da ortalama bir birey için, sağlıklı bir bireyden bahsediyorum ama. Yani bir diyet listesinin karartmadığı bir hayattan bahsediyorum.
Evet.
<laughs> Normal bir insan 2000 kilokalori civarında bir harcar. Yani sizin fizyoloji için bahsediyorum.
Evet.
Benim bedenim 2000 kilokalori. Fakat ben bir diyete başlıyorum. Salatalık yiyorum, marul yiyorum, yeşillikler yiyorum, peynir yiyorum, azıcık yumurta yiyorum bir tane.
En çok önerilen.
Ondan sonra da kilo vermeye çalışıyorum. Tavuk yiyorum. Kalori olarak hesaplıyorum. 1500 kalori. 2000 kalori günlük harcamam, 1500 kalori alım. Ne kadar güzel değil mi? Artık ben kilo verebilir miyim? Vermem gerekiyor. Matematik olarak vermem gerekiyor. Fakat gözden ne kaçıyor? Senin yediğin 1500 kilokalorilik gıda senin bütün beden enerjinin üretim merkezi olan mitokondriye dur diyen gıda.
Niye öyle oluyor hocam? Doğru.
Mitokondriyi durduran, çalışmasını pasifize eden bir besinle 1500 kalori alıyorsun.
Hı hı.
O 1500 kalori senin yan taraftan günlük metabolizma hızında harcadığın 2000 kalori 1200 kaloriye çekti. Sen 1500 kalori alıyorum diye mutlusun değil mi?
Evet.
Ama senin metabolizman 1200'e düştü.
Bunu nasıl anlarsın? Halsizlik hissedersin. Yorgunluk hissedersin. Ellerin üşümeye başlar. Ayakların üşümeye başlar.
Buz gibi.
Sonra saçların dökülmeye başlar. Cildin kurumaya başlar. Tüm bunlar yaşanır ama bizimki kilo verdiğini zanneder. Bu kilo değil. Burada metabolizmayı sıra dışı yavaşlatıyorsun ve yavaşlattığın metabolizmanın getirdiği sonuçlara bağlı olarak da bütün sistem soğumaya başlıyor. Ve sen artık bir yere geliyor, tamam mı? 3-5 kilo veriyorlar başta. Zaten herkes 3-5 kilo bir veriyor. Ne güzel. Sonra diyor ki hocam yani hiç yemiyorum. <laughs>
Yemiyorum ama bir şey tutuyor. Ya ne oluyor?
Yemiyorum hocam, yemiyorum. Vallahi yemiyorum diyor. Hatta bu konuda diyetisyenlerle kavga eden insanlar tanıyorum. Vallahi diyetisyenlerle kavga edip gelmişler bana. Ya diyorum ki ya lütfen ya sakin ol. Burada günahkar diyetisyen de değil. Yani bu sistemde yani bir kere kişinin en temel olan tabiatına aykırı bir metodoloji var. Yani insanları böyle mengeneye sokar gibi bir fanusa alıyorsun. O fanusun içinde besleyip çözüm üretmeye çalışıyorsun. Olmaz ya. Bir insan özgürleştir. Benim sana ilk söylediğim şey buydu.
Evet.
Aysu, yediğinden lezzet al. Aysu, yediğinden haz al, keyif al. Metabolizmanın hızını artır. Nasıl yapacağım dedin? Ya daha fazla yağ tüket, tahin tüket. Ve metabolizman yakarak kilo vermeyi öğrenirse ömür boyu bu sistemi yönetirsin.
Evet.
Yakarak. Bak yoklukla değil, yakarak. Metabolizmanın hızını artır. Günlük metabolizma hızın 2000 kilokalori miydi? Hadi gel bunu 2500 kaloriye çıkaralım. Ne dersin buna? Ama aldığın kalori 2000'e düşsün. Yani 2000'de ama yaktığın 2500. Kilo vermenin bir sürecinde. Bak yiyorsun ama daha fazla harcıyorsun. Yiyorsun, daha fazla harcıyorsun. Harcama kalemini artırman lazım. Bu aslında bir nevi detokstur. Bedenin kendi içini temizlemesine de fırsat tanır. Sen mitokondriyi canlandırıyorsun. Neyle canlandıracağını öğrenmiş olman gerekiyor. Burada enerji kaynağını nereden aldık? Güçlü yağlardan, güçlü antioksidan kapasitesi yağlardan aldık.
Onlar ne? Söyleyelim.
Bunlardan bir tanesi kendi senin programının en büyük ayrıcı özelliği çok harika bir tahin kullandın. Bu bir metabolizma hızlandırıcısı da aynı zamanda. Ama şimdi bunu tutuşturmak lazım. Bir diyette yapılan en büyük hata nedir?
Ekmeği terk ettirmek.
Evet.
Ben bunu sakın Aysu dedim, ekmeği terk etme. Doğru ekmeğe odaklan. Ekmeğin insanın fıtratına uygun olanını bul ve orada kal. Doğru ekmek senin tutuşturucundur. Yağı tutuşturmak için vücut mutlak olan ekmek, yani glukoz ister, karbonhidrat ister.
Hı hı.
Olmazsa kolajeni yakar, glukoz yapar, onunla yağı yakar. Senin bir glukoz o kadar kolay bulunan bir şeyin yokluğu uğruna o kadar zor yapılan, vücudun emek vererek yaptığı bir yapıyı yıkıyor. Kolajeni yıkıyor. Bu yüzden yüzünde ciddi anlamda o kadar kilo verdim, bir tane çizgin yok.
Evet.
Çünkü kolajen yıkılarak yapılmadı bu kilo verme programı. Son derece fizyolojinin o muazzam yüksek enerjili haliyle. Bana ilk geldiğinde elim buz gibiydi. Bugün dokunduğumda elin sımsıcak.
Evet. Çok üşüyordum. İnanılmaz.
Ayakların üşüyordu. Böyle hatırlıyor musun o otelde böyle sıkı sıkı, yani otelin içindeydin.
Montlarla. Tir tir tir. Evet. Evet.
Ve sıkı sıkı bir motorun içi.
Kamptan bahsediyor hocam. Yalnız kampta, otelde evet üşüyordum. O kampta büyük hocamın kampları oluyor. Katılın mutlaka. Bir şey daha vardı hocam. Siz bir humus yapmıştınız. Ben de demiştim ki doğru bilinen yanlış, altını çiziyorum. Demiştim ki hocam bunun içinde yağ var ya, bunu nasıl yiyeyim ben? Yağlı şeyi nasıl yiyeceğim? Kilo verem. Olsun ye. Bakın hep bize bu öğretildi. Salatalık ye, yağ yeme.
Eğer ki bir insanı kilo aldırmak istiyorsanız, kilo almasını istiyorsanız salatalık kilo aldırıcıdır. Salatalık mitokondrinin susturucusudur, yavaşlatıcısıdır. Marul, salatalık, yeşillikler. Her türlü yeşillik bunu yapıyor.
Hı hı.
Aynen roka bir yapmaz bunu. Rokanın bir ısıtıcı özelliği var, o hariç. Zencefil yeşil değildir, sarıdır. <laughs> Enerji vericidir. Ama yakıcıdır yani. İyi yakar. Mitokondriyi tutuşturur. Dolayısıyla bir adam kilo almak istiyorsa, hocam nasıl kilo alacağım diyenlere de böyle bir cevap olsun.
Hı hı.
Salatalık ye, yanına tatlı ye. Salatalık ye, yanına hurma, incir, kayısı, üzüm ye. Halka tatlı yeme. Onunla da kilo alırsın.
Evet.
Ama niteliksiz bir kilo olur.
Hı hı.
Üzümle al, beraberinde ona yetecek kanı da üretebilsin. Ama tatlıyla alırsan kansız bir şekilde kilo alırsın.
Evet.
Çok minik bir fark. Fizyolojinin bu temel mekanizmalarını anlarsak o zaman kilo almak, vermek o kadar kolay olurdu ki. Yani nedir bu? İnsanların düşünebiliyor musun ya? %92'si başarısız olacağını bile bile bir yola giriyor ya.
Ne yapıyorsunuz?
Evet. Bir de başarılı olsa bile kendini mesela aç bırakarak zayıflıyorsunuz ya. Sonrasında hocam o kilolar geri alınıyor. Hemen bakıyorsun ya diyor tutamadım.
Bak Aysu, çok çok önemli bir şey anlatacağım. Bir insanın kilo ver al, ver al, ver al döngüsünün maliyetini biliyor musun? Bir insanın tekrar tekrar zehirlenmesinin sebebidir ve hızlı yaşlanmanın en önemli nedenleridir. Sürekli diyet yap, ver, al yapanların yüzlerine lütfen dikkatle bak. Hepsi bulundukları yaştan 3, 5, 6, 7 yaş daha fazla gösterirler, gösterirler, gösterirler.
Yoruluyor mu beden artık?
Beden tekrar tekrar toksine maruz kalıyor. Yağ nedir?
Evet.
Toksin deposudur. Yağı alıyorsun, çözüyorsun. Toksinler kana geçiyor. Kanda atılım süreçleri vardır. Böbrek, karaciğer, terleme. Bunlar çalıştırılmıyor. Kalori kısıtlaması kilo verdiriyor. Kalori kısıtlandı, kilo verdi, yağlar eridi. Sonra yağların içindeki toksinleri kim temizleyecek? Ortada birleşti. <laughs>
Aynı şey gibi siz hani araba örneği veriyorsunuz ya.
Evet.
Ya olmazsa arabada diye.
Ne olacak buradaki o toksinleri kim temizleyecek?
Evet.
O temizlik yapılmamış haliyle kalıyor, kanda dolaşıyor. Bir sürü dokuyu zehirliyor. İşte buna yaşlanma bulguları diyoruz.
Hmm.
Sonra tekrar yağlandığı zaman vücut fırsat buluyor. Onu tekrar oraya istifliyor. Tekrar kilo veriyorsun. Tekrar bunu açığa çıkarıyor. Bunun fare deneyleri var. Farelerin ömrü neredeyse %30 azalmış. Aysu, farenin ömrü %30 azalmış. Aynı zehri vermişler farelere.
Hı hı.
Bir grup fare aynı zehri veriyorsun ve sonradan bu fareleri sınırsız kalori yüklemesi, yani gıda sınırsız, hepsi kilo alıyor.
Hı hı.
Bir grubu şişman bırakıyorsun, bir grubu da diyet yaptırıyorsun, kilo verdiriyorsun. Sonra aynı gruba tekrar yüksek kalorili besliyorsun, tekrar kilo alıyor, tekrar kısıtlama, tekrar kilo veriyor.
Evet.
Tekrar kilo alıyor, tüyleri dökülüyor, üremeleri duruyor ve hastalıkları başlıyor, ömürleri kısalıyor. Bunların yaşadığı 6 yıl, bunların yaşadığı 4 yıl, 4,5 yıl. Düşünebiliyor musun? Yani ortalamasını söylüyorum. Bu inanılmaz bir deneydir yani. Ben bunları çok önemsiyorum.
Evet.
Yani bizim aslında hayatta anlayacağım çok kıymetli şeyler var. Konu sadece kilo falan değil, kalori değil. Yani ben insanların açlık kavramına böyle bodoslama atlamalarına, yani kendini aç bırakarak kilo vermeye çalışmak.
Ne yapıyorsun? İnsanın beden sarayına yapabileceği yani
En büyük yıkım.
yıkımlar, yani bir yıkım yapacaksın ve bu yıkımı yaparken yönetemeyeceksin. Ya, o zaman niye kalkışıyorsun? Neden bu konuyu kalkıp da öylesine bir yapıyorsun ki ortalığı toz duman ediyorsun? 24 saatlik açlık diyor bana. Hadi dedim. 48 diyor. Ne yapıyorsun diyorum. 72. Nereye varıyorsun? Bir de bunu artık 10 günlük, 20 günlük yapanları hiç konuşmayalım. Bunlar paso, bedenleri soğuyor, elleri üşüyor, ayakları üşüyor, vücut enerji üretemeyecek hale geliyor, saçları dökülüyor, bütün kolajenlerini kaybediyorlar, 10 yaş yaşlanarak geliyorlar.
İşte siz bu yüzden mottonuzu 10 yaş gençte. Biraz önce dediniz ki bana hiç yüzünde deforme olmamış veya sende. Niye? Çünkü ben zaten içeride dediğiniz gibi yağla çalıştırdım. <laughs> Ya ben aslında o diyet listelerine kara liste diyorum artık. Meğersem yıllarca boşuna o kara listeleri uygulamışız. Kendimize, bedenime ben eziyet etmişim. Öyle düşün. Ben birebir diyet yapan biri olarak söylüyorum bunu. Sağlıklı yiyerek de kilo verebiliyormuşum. Hatırlıyor musunuz? Siz kampta bir pizza yapmıştınız. Demiştiniz ki Aysu pizza. Ben demiştim hocam ya pizza yiyip bir de bana kilomu aldıracaksınız. Meğersem doğru şeyi kullanırsak CS unuyla yapmıştık.
İnsanlar kilo vermekle ilgili çok kendilerini kasmalarını hiçbir zaman fıtratta uygun bulmuyorlar.
Hı hı.
Yani bazen danışanlarım geldiğinde kilo vermek için gelenlerin bir kısmına kilo aldırdım. Aldırdım ve gelirken ilk başlarken söyledim onlara. Dedim ki sizin kilo almanız lazım, vermek değil. Siz yanlış bir hesabın içindesiniz.
Hı hı.
Yok hocam, yok hocam dedi. Ben size doğru beslemeyi öğretmekle görevliyim. Fizyolojinizin nereye gideceğine müsaade edin, kendi karar versin dedi. Peki dedi. Bu arkadaşımız da 6 ay çalıştı. 6 ay sonra bu kilo aldı mı? 3 kilo aldı.
Hı.
Ve beni tabii ilk zamanlarda beni kilo alıyorum diye memnuniyetsiz birkaç kere aramalı oldu. Ya hocam vallahi kilo aldım falan. <laughs> Dedim dur. Fizyolojinin gitmesi gereken yere gidiyorsun. Müsaade et. Aradım birkaç ay geçti. Beni aradığında hocam dedi yanımda arkadaşlarım var dedi. İşte son bir yılda hiç görüşmediğimiz bir arkadaş beni gördü, tanıyamadı dedi. Niye tanıyamamış? <laughs> Ya o kadar güzelleşmişim ki. <laughs> Vallahi dedim başka yerde görse yani insanın gerçekten fıtratı bulmaya ihtiyacı var.